Selam. Tenisle ilgili heyecan verici gelişmeler oluyor. Geçtiğimiz haftalarda güzel turnuvalar oynandı. Zaten Roland Garros'u Nadal'ın Djokovic karşısında 3-0 almasından sonra tenis dünyası bir hareketlendi. Yeni güzel maçlar olmaya başladı. Arkasından St. Petersburg'da bir turnuva oynandı. St. Petersburg'dan sonra yine Paris'te Rolex Masters turnuvası oynandı geçtiğimiz hafta içerisinde. Masters turnuvaları önemli turnuvalar. Aslında spor kamuoyu tarafından çok bilinmiyor. İnsanlar daha çok Grand Slam turnuvalarına ilgi gösteriyor ama Masters turnuvaları da en az onlar kadar önemli. Çünkü şampiyon olanlar da yine Grand Slam'dekilere yakın puanlar alıyorlar dünya sıralaması içerisinde. İşte geçtiğimiz hafta Masters turnuvasında Paris'tekinde Nadal sahneye çıktı. Djokovic yoktu fakat Nadal beklenmedik bir şekilde yarı finalde Alexander Zverev'e elendi. Alexander Zverev kim? Alexander Zverev tenisin son zamanlardaki yaramaz çocuğu. Bundan 3-4 yıl önce geldi, ilk ona yerleşti fakat çeşitli Masters şampiyonlukları elde etmiş olmasına rağmen bir tek Grand Slam şampiyonluğu alamadı. Yarı finale, finale kadar geldiği oldu ama Grand Slam başarısı henüz yok Alexander Zverev'in ama hep finalde dolaşıyor. İşte o Alexander Zverev geçtiğimiz hafta içerisinde dünya 2 numarası, Paris'in kralı, Roland Garros'un kralı en azından Rafael Nadal'ı 2-0'la geçti yarı finalde. Rafael Nadal da yarı finalde sahanın dışına itildi. Peki sonra ne oldu? Alexander Zverev Rus tenisinde önümüzdeki önde gelen oyuncularından biri olan Dani Medvedev'le karşılaştı ve şampiyon tabii ki Zverev olmadı. Dani Medvedev oldu. Niye tabii ki diyorum? Şundan dolayı Alexander Zverev disiplinsiz ile Dani Medvedev ise Rus sporcularına has disipliniyle tanınıyor. Ve Dani Medvedev çekişmeli geçen bir maçın sonucunda Paris'te Alexander Zverev'i geçti ve bundan kariyerinin 3. Masters şampiyonluğunu aldı. Bu onun açısından son derece önemli bir başarı. Rus tenisi zaten Andrei Rublev var, Karen Khachanov var ve Dani Medvedev'le beraber 3 oyuncu bunlar ve bunlar hep zirveye oynayıp büyük oyuncuları zorluyorlar. Özellikle Rublev'le Medvedev ilk 10 içerisinde yer alarak zirveyi zorlayan isimler. Peki bundan sonra ne olacak? Medvedev kazandı. Dünya sıralamasında ne olacak? Tabii ki yeri yükseldi. Şu anda sıralamada da Roger Federer'i yerinden etmiş durumda. Bakın şuradan ben size göstereyim. Dünya sıralamasındaki durumu tam olarak göstermek istiyorum. Şöyle ki hemen açtım. Sıralamalar bölümüne tıkladım ve sıralamaları gösterdiğim zaman size kendim de ekrana veriyorum. 11.830 puanla Novak Djokovic'i yine birincilikte görebiliyorsunuz. Rafael Nadal 9850 puanla Djokovic'in peşinden geliyor. Bu puanlar elde ettikleri şampiyonluklara ya da turnuvalarda aldıkları şampiyon olmasalar bile geldikleri derecede aldıkları puanlarla bağlantılı bir konu. Üçüncü sırada artık tenis dünyasının yeni şampiyonu, geçtiğimiz günlerde Amerika açığı alan Dominic Thiem var ve hemen arkasından Dani Medvedev geliyor. Dani Medvedev daha alt sıralardaydı fakat dün almış olduğu bu şampiyonlukla 1000 puan oldu.
Ve yükseldi. 6970 puanı var şu anda Medvedev'in. Medvedev'in hemen altında ise Roger Federer'i görüyoruz. Roger Federer aylardan beri hiçbir turnuvaya katılmıyor ama sezon başında toplamış olduğu puanlarla hala şu anda listede yerini koruyor. Üçüncülükten dördüncülüğe indi. Daha sonra işte gördüğünüz gibi beşinciliğe indi ama bir Roger Federer gerçeği hala devam ediyor dünya tenisinde. Federer'in altında Tsitsipas var. Daha sonra Alexander Zverev var. Andrei Rublev 8. sırada ve 9. sırada da Diego Schwartzman var. Şimdi bundan sonra ne olacak? Öncelikle bundan sonra ne olacağını anlatalım. Her hafta bir turnuva oynanıyor neredeyse tenis dünyasında. Bu hafta Sofya'da bir ATP 250 turnuvası var. Küçük bir turnuva. O turnuvadaki kazanılan şampiyonluklar dünya sıralamasına etki etmeyecek ama önümüzdeki hafta içerisinde ATP finalleri gerçekleşecek. ATP finalleri dediğimiz nedir? Onu anlatalım. ATP finalleri şu. ATP finalleri dünya sıralamasında ilk 8'de yer alan oyuncuların bir araya gelmiş olduğu bir turnuva ATP finalleri ve bu turnuvada önce gruplara ayrılıyor, kendi içlerinde lig usulü oynuyorlar, daha sonra yarı final ve final maçları oluyor. Aslında güzel, etkili bir turnuva, zayıf oyuncu yok, tamamen büyük oyuncuların kendi arasında olduğu aslında süper bir turnuva. Benim kendi tercihim Wimbledon, Roland Garros, Avustralya Açık gibi turnuvalardansa, Amerika Açık gibi turnuvalardansa ben bu sezon sonu ATP finallerini tercih ediyorum. Hem 3 set değil 2 set üzerinden oynanıyor. Çok uzun sürmüyor maçlar, sıkmıyor ve 90 dakikada süper hızlı, süper güzel maçlar izleyebiliyorsunuz. İşte bu turnuvada dünyanın ilk 8'inde yer alan oyuncular olacak. Fakat az önce sıralamayı saymıştık sizlere. Bu sıralama içerisinde şöyle bir şey var. Hemen açalım ATP finalleri sayfasını. Şuradan da ekrana verelim. Şimdi az önce söyledim. Novak Djokovic, Nadal, Dominic Thiem, Dani Medvedev, Roger Federer, Tsitsipas, Zverev, Rublev, bunlar dünyanın ilk 8'inde yer alan oyuncular. Fakat dünyanın ilk 8'inde yer alan bu oyunculardan bir tanesi ATP finallerinde yer alamayacak. Kim bu oyuncu? Bu oyuncu Roger Federer. Sakatlığı devam ediyor. Bir değil, iki ameliyat gerçekleştirdi. İki ameliyat geçirdi daha doğrusu pandemi sürecinde. Dolayısıyla da Roger Federer bu turnuvada oynayamayacak ve onun yerine de dünya 9.sü olan kişi listeye girecek. Dünya 9.sü kim? Burada bakıyoruz. Diego Schwartzman. Peki Diego Schwartzman kim? Diego Schwartzman'ın kim olduğunu size anlatalım biraz. Diego Schwartzman şu anda hemen geriye bakalım, gelelim. Diego Schwartzman kariyerinin başlangıcında, daha doğrusu tenis kariyerine tabii ki genç yaşta başladı ama hayatının ilk ciddi zaferini İstanbul'da elde etti. Nasıl mı? Hemen onu söyleyeyim size. Diego Schwartzman İstanbul'da 2015'te düzenlenen ATP 250 turnuvasında oynadı ve ATP 250 turnuvasında Diego Schwartzman Finale kadar yükseldi. Yarı finalde Grigor Dimitrov, Bulgar Grigor Dimitrov'u geçti ve onu geçtikten sonra finalde Roger Federer'le oynadı. Bu büyük bir başarıydı. Ben de oradaydım, izledim maçı ve Roger Federer'le oynadığı bu maçta kaybetti ama çok güzel bir maç çıkarttı ve en azından Türk tenisçilerin aklına yazıldı. Turnuva organizatörleri de Schwartzman'ı akıllarına yazdılar ve sonraki iki senede yine bu Arjantinli oyuncuyu çağırdılar. Sonraki sene finalde yine Dimitrov'la karşılaştı Schwartzman ve Dimitrov'u yenerek kariyerin ilk ciddi şampiyonluğunu aldı. ATP 250 şampiyonluğunu aldı ve bu oyuncu zaman içerisinde sıralamada ilerledi ve şu anda dünya sıralamasında ilk ona gelmiş durumda ve ilk defa bir ATP Masters serisinde oynayacak, bir ATP finalinde oynayacak. Gerçekten de onun için son derece ilginç bir durum. Bu turnuva önümüzdeki hafta oynanacak. Nadal, Djokovic, Federer yok. Nadal, Djokovic, Zverev, Medvedev, Rublev, Schwartzman, Tsitsipas hepsi orada olacaklar. Çok ciddi bir turnuva olacak. Şu anda Sofya'yı takip ediyoruz. Sofya'da güzel maçlar olacak ama önümüzdeki haftaki bu turnuva ile beraber tenis dünyası finalini yapmış olacak. Zaten ATP finalleri deniyor ve 2021'i beklemeye başlayacağız. Dünya sıralamasında Djokovic'in birinci olduğu gerçeği değişmeyecek ama gerçekten de şampiyon olan kişi bir sonraki seneye çok moralli girecek. Bir hafta sonra olacak bu turnuva. Sofya tamamlandıktan sonra onu izlemeye başlayacağız. Tabii ki ben buradan izledikçe aktarmaya devam edeceğim gelişmeleri. Ama şimdi bu kaydı sonlandırıyorum. Görüşmek üzere.